Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Camtasia'da buz efektinin nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bir yazıyı sansürlemek için buz efekti koyacağız. Arkadaşlar Colors kısmına gelin ana ekranı açtıktan sonra. Buradan şu aşağı oka tıklayın. Buradan Special bölümündeki Blur Colors'a gelin arkadaşlar, yani buz efektine. Şuradan buna yön verebilirsiniz ekranda açılması için. Mesela şuradaki Berkurt yazısını buz sansürleyeceğim. Kaçıncı saniyeden sonra sansürlemem gerektiğini de E, şuradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Videonun gördüğünüz gibi kaydırma yapabiliyorsunuz aşağıda. E, aynı zamanda buna çift tıklayın arkadaşlar. Şu açılan yine aynı yerden fade in, şu öndeki gecikerek, yani ona fazla gerek yok. Fade in ve fade out'u bence kapatın. Çünkü hani önemli bir yazıyı gizliyorsanız direkt bu yazının kapalı bir şekilde ekrana gelmesini sağlarsınız. Mesela şu şekilde başlangıçta direkt şu yazıyı gizleyebilirim. Fakat fade in yaptığım zaman, e, yapıyorum. Şu an başlangıçta videomuzu izlersek direkt bu yazı gizli olmaz. Biraz da buzluda görüntü sızdırması yapar arkadaşlar. Onun için bu fade in'i kapatmanızı tavsiye ederim. Ee, ilk başta arkadaşlar dediğim gibi şuradan kaydırma yapabilirsiniz kaçıncı saniyelerinde kapatmak istiyorsanız. Gördüğünüz gibi şu anda buz efekti var ve ta-, yazı tamamen okunmuyor arkadaşlar. Ee, yani bu eklemek bu kadar basit. Süresini de arkadaşlar şunu ortaya alalım. Şu şekilde yanlardan tutup çekerek uzatabilirsiniz veya çekerek kısaltabilirsiniz. Sadece kısa bir şekilde de ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar şu buz efektini mesela şuraya aldığımızda hala bu yazı okunur bir şekilde olur. Çünkü boyutunun yüksek, yazı boyutunun bayağı yüksek olmasından dolayı arkadaşlar. Bunu da gizlemek istiyorsanız alın şuradan maviyi. Direkt şunu koyun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bir bu şekilde ayarlayın. Bu da işinize yarar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berkurt, diğer Camtasia, e, yine aynı bu şekilde sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz ve diğer videoları izlemek için arkadaşlar abone olmayı unutmayın.